Evet, fiziğin temeli enerji. Enerjinin ilk başlığı mekanik iş. Kuvvet etki ettiği cisme yol kat ettiriyorsa iş yapar. Bir cisim düşünelim. F kuvveti etkisi altında yatayla alfa açısı yapıyor ve cisim x kadar yol kat etmiş. O zaman iş kuvvet çarpı yol. Bu iki vektörün skaler çarpımı, yani Fx çarpı kosinüs alfa. Evet, kuvvetin on Newton olduğunu düşünelim. Alfa açısı otuz yedi derece olsun ve beş metre yol kat etsin. Work eşittir on çarpı beş çarpı dört bölü beşten kırk jüldür. Belirli sürede iş W bir bölü iki M F çarpı T'nin karesidir. Örnek iki kilogramlık bir cisim bir Newton'luk kuvvet etkisinde iki saniyede ne kadar iş yapılmış olur? W eşittir bir bölü iki çarpı M iki, F'nin değeri bir, T'nin değeri ikinin karesi bir joule çıkar. Düşeyde iş cismin ağırlığına karşı yapılan iştir. W D M G delta H'dır. Burada delta H kütle merkezinin ne kadar yüksek, yükseltildiğidir. Kütlesi beş kilogram olan bir tuğla dikine çevriliyor. Kütle merkezi yerden on santimetre yukarıdaydı, yirmi santimetreye çıktı. Demek ki kütle merkezi on santimetre yükseldi. on santimetre sıfır bir metredir. Demek ki düşeyde yapılan iş beş çarpı on çarpı bir bölü ondan beş jüldür. Bu konuyla ilgili grafikler W eşittir F çarpı X bağıntısından çıkar. Bir tane soldan bir tane sağdan alırsak eğimi F'yi verir. İkisini de sağdan alırsak grafikle yatay eksen arasında kalan alan işi veya enerji değişimini verir.